Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Haydar.
Ben belki.
Bugün arkadaşlar e, videonun alt yazısında da e, olduğu üzere oyun hamuru oynayacağız. E, oyun hamurundan e, upuzun bir şey yapacağız.
Tarlada izi olmayan hayvanda yüzü olmaz derler.
E, onu da arkadaşlar keseceğiz, biçeceğiz işte. E, ama kesecek bir şey yok. E, kesecek bir şey ben bulup geleyim. O sırada e, Berke başlasın oyun hamuru yoğurmaya.
Bu yüzden sebzelerimizi çiftçilerimizle birlikte yetiştiriyor. Knorr'da sürdürülebilir tarım ürünleri kullanıyoruz.
E, bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Çok özür dilerim.
Çünkü lezzetli çorbalar için önce toprağı sevmek lazım.
Hoppa. Arkadaşlar acayip çok özür dilerim.
Her herkes sofraya.
Geldim arkadaşlar.
Bana var mı?
Şöyle e, bir tane daha alıp geleyim.
Bana var mı?
Şehrin karşına ne çıkaracağı bilinmez.
Arkadaşlar geldim. E, Berke'ninkini de getirdim. E, Berke'ninki gözükmüyor olabilir ama benimki gözüküyor.
Sürekli saç dilimleri
Görmüş olduğunuz gibi oyun hamurunu e, bundan şöyle
saçlarını kepek
Benim elim kesen oydu.
bununla keseceğiz. Evet. Bir saniye arkadaşlar.
Benim tercihim Clear.
E, isterseniz başlayalım.
Saç derisini derinlemesine temizliyor, kepekten arındırıyor.
E, şu kadar almak istiyorum ilk baş.
Clear derinlemesine temiz, her zaman kepeksiz.
Açıyorum.
Göster.
Abi niye benimkini koyuyorsun?
Aa, makasımı unutmuşum. E, oyun hamurunu kapları Play-Doh. Play-Doh, do, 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 do.
Go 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 go.
Arkadaşlar Play-Doh'un bir şarkısı var. Ee, yazarsanız çıkar. Çok güzel bir şarkı. Ee, arkadaşlar ben karar verdim, tatlı yapacağım. Ya e, veya kek yapacağım.
Ben de lavaş yapacağım.
Ee, açacağız e, arkadaşlar. Şimdi e, şöyle.
Bunu bana yapma!
Evet arkadaşlar e, ben açtım. E, bunu keseceğim şimdi. Arkadaşlar. Ee, çok özür diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim için de özür diliyorum arkadaşlar. Ee, tamam, bu sefer çok özür dilerim. Şöyle yoğuruyoruz.
Yeni bölümüyle bu akşam Fox'ta.
Abi.
Şöyle e, makasımızla keseceğiz.
İnsanın en yalnız olduğu zamanlarda, kimsenin elini uzatmadığı zamanlarda anne baba var.
Arkadaşlar e, hava aydınlık olduğu için güzel çıkıyor. Şöyle kesiyoruz.
Kim yalnız bırakırsa bıraksın, anne baba yanı başında.
Şöyle.
Dünya bunu bize Ağlayacaksan buna ağla.
Arkadaşlar kesiyorum. Kestim.
Tanıdığına değil, inanmadığına değil, onun yanında olmadığına ağla.
Şöyle şöyle dilimler oldu. Ee, size yakından göstereceğim nasıl dilimler olduğunu.
Ya çocuk konuşsa ya içeride yatmış.
Ben mantı yapacağım.
Ben pasta yapıyorum arkadaşlar. Ee, şu oyun hamurunu da açmak istiyorum.
Ya beni bulmuş olsa bile
Kırmızı bir oyun hamurum var.
yapmayacak.
Ee, dişimi sıktım çünkü oyun hamuru zor açılıyor.
Defnetmeyecek hiçbir şey.
Ee, pasta yapmak istiyorum ben.
Sen de çok rahat konuşuyorsun abla. Başına gelmeden önce böyle rahatsın.
Ee, bir dilim pasta.
Şöyle arkadaşlar.
Geciktiğimi ben biliyorum.
Mantı yap yapıyorum ama.
Aferin çekmişim.
Bu arada arkadaşlar e, bu benim sanırsam on sekizinci videom oluyor.
Sen olsan sen de affetmezdin. Şimdi böyle boş boş konuşuyor.
Ama on sekiz de olmayabilir. E, birkaç video daha yükleyeceğim bugün. Bugün yükledim zaten. E, ne e, elimize mesela bir nesne verdik. O nesneyi bulmaya çalıştık. E, onu da izleyebilirsiniz. Onu da tam şuradaki like'dan, e, makasın olduğu like'dan. Arkadaşlar e, bazı günler şey olmayabiliyor like.
Evladım ne yaparsan yap sana seni haklı bana.
O yüzden like işini de hallettireceğiz.
Ben nasıl öldüm?
<coughs>
Of!
e, koydum.
O Allah'ın ben bunların cezasını esirgemeyeceğim.
Arkadaşlar acayip özür diliyorum.
Ben ne yaptım?
Şöyle e, açıyorum. Şöyle eh yur yur, bu hamur çok sert. Onu da yur. Şöyle açıyoruz. Açıyoruz. Ee, arkadaşlar fazla olmuş, birazını alacağım.
İyi misin? Kalbinde falan bir şey yok. Onda kalp var mı ki?
Ah, ah. Bu arada arkadaşlar sizin sayenizde abonelerim bayağı bir yükselmiş.
Hiç öyle bir durum yok. Başına geçmesi lazım.
İnşallah daha da yükselir.
Birazdan.
beş aboneydim, dört aboneye düşmüşüm. Çok üzgünüm o yüzden. Arkadaşlar ben size göre hareket edeceğim.
Gene numara yap.
Edeceğim.
Ne numarası be?
O yüzden arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Fenalaştım işte, insanlık hali. Ama sen de ne gezer insanlık. Aha gördünüz. İş cağlamaya gelince sesi nasıl çıkıyor.
Ee, şöyle arkadaşlar bu arada televizyonun sesi geliyor olabilir.
Domuz gibi maşallah. Hadi hadi gidelim artık.
Ee, sesini kapatacağım ama kumanda uzakta.
Ben kendim giderim. Ölmedim daha.
Şöyle kesiyoruz.
Ben sizin iyiliğiniz için yaptım ne yaptıysam.
Şöyle kestim arkadaşlar.
Kimseye de hesap vermek zorunda değilim.
Makas makas.
Kumanda nerede?
Makas bu arada e, burada görüyorsun. Şöyle doğradım.
Kendim gördüm.
Arkadaşlar e, benim pastam bitmek üzere.
Keşke bütün hayat yaşayabilsem.
E, belki de biraz acele ederse sevinirim.
Olan olmuş artık.
Evet, e, pasta güzel olacak gibi.
Üzgünüm.
Şöyle.
Babam adına da özür dilerim. Neyse. Her şey geçmişte kaldı artık.
Oo, çok güzel olacak.
Gençtik. Tek adamla gözyaşı döktük. Bitti gitti. Bundan sonra herkes kendi
Benim
Olmadı.
yoluna baksın.
mantılarım bitiyor.
Şöyle.
Bunların hiçbirinin önemi yok artık.
Hmm, arkadaşlar unutma beni açmış babaanneciğim. Onda da kalmış. Çok özür diliyorum. Şöyle e, bir pasta yaptım. Çok güzel oldu. Görüyor musunuz? E, bilmiyorum ama e, yakından da göstereceğim. Üstüne e, beyaz ekleyip bitireceğim. Şöyle e, bunların şeklinde kesmek istiyorum.
Aa evet, zaten bunun şeklindeymiş ama yanlarından almam gerekiyor. Evet, aldım. Ee, benim pastam bitmek üzere. Üstüne birkaç da süsleme yapacağım arkadaşlar. Ee, şöyle pastam oldu. Daha da yap. Ee, üstüne minik minik topçuklar serpeceğim. Şöyle böyle öyle böyle.
Bu programdaki kişiler, olaylar ve yaşananlar tamamen gerçektir.
Bu arada arkadaşlar bizim sınıfa iskelet geldi. Ee, iskelet adı da e, bu arada bizim sınıftaki e, Berke'ye aşık olmuş bir iskelet. Berke arkadaşımız izliyorsa e, yorumlarda yazsın, sevinirim.
Benimle bir ömür boyu aynı yastığa baş koymaya hazır mısın?
E, şöyle arkadaşlar e, bitirmek üzereyim. E, Berke de bitirmek üzere sanırım.
Milyonların şahitliğinde bir ömür boyu mutluluk için evet demeye geliyorlar.
Arkadaşlar e, dakika yedi olmuş sanırım.
Şimdi
E, sanırsam on dört on beş yok on dört dakikada bitiririz videoyu.
Naz neden istemiyor Kerem biliyor musun? Aklında birisi var da ondan. Şeytan, şeytan.
E, olmazsa e, pastamız falan yarım kalırsa part iki diye açacağım.
Locada yeni bir aşk mı başlıyor? Şeytan Bey ve Naz Hanım arasında neler oluyor? Cansu Hanım'ın iddialarına Naz Hanım ne cevap verecek?
Şöyle.
Şimdi
Arkadaşlar çok az kaldı, bitmek üzere. Bitti arkadaşlar. Ee, isterseniz süsleme de yapabilirim.
Cansu Hanım'ın öfkesi bir türlü dinmiyor.
Benim nazar sebebini düşünüyorum.
Hmm, süsleme nasıl olsun?
İçindeki sakladığım her şeyi bize yerle bir eder.
Çiçek yapmak istiyorum. Çok güzel bir çiçek yapacağım.
Özellikle Umut, Kerem, Mustafa ile
Evet, çok güzel olacak.
Şok açıklamalar. Şimdi.
Ee, çiçeğe benzemeye de bilir. bilir. Ee, <coughs> Bu arada öksürüp duruyorum, kusura bakmayın.
İki senedir bekledin. Neden bu kadar süredir bekledin? Neden daha önce gelmedin?
İlk gördüğünde gelmiş olsaydın bir anlık bir heyecan olacaktı. Şu an duygularımdan gerçekten çok memnunum.
İki yıldır Umut Bey'i bekledi bile değil. Umut Bey, Reyhan Hanım'a bir şans verecek mi? Herkesin merakla beklediği cevap.
Minik minik dilimler keseceğim.
Şimdi.
İnce ince olacak hepsi de. Evet, ince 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 ince.
Durdane Hanım çok acele yaptı.
Bunun amacı İstanbul değil
Ben Hanım değil. Hayır. Buyurun Hanım.
Ee, arkadaşlar bitti.
Bu görüntülere çok şaşıracaksınız.
Evet, bu sefer e, bitti. İsterseniz bir dilim pasta daha yapacağım.
Metin Bey, Durdane Hanım'ı ikna etmeyi başarabilecek mi?
Dakikaya göre e, bunu yedi dakikada yaptıysam e, bir daha yapabilir miyim bilmiyorum ama e, kardeşiminki de bitmiş.
Şimdi. Zamira Hanım'la büyük aşk yaşadı.
Karar anına çıkmadan önce ben arıyor.
E, mantı.
Mesut Bey Nargile için geldi. Senin için değil.
Arkadaşlar karardı biraz. E, özür dilerim. Hava karardı, içim karardı.
Yoksa söylentiler doğru mu?
Bitirdim. Çok güzel oldu.
Nabile Hanım bugün çok hoşuma gider.
Ha, şunları çıkarayım. Bunlar kötü durdu. Ee, evet arkadaşlar.
Nagile Hanım'la Mesut Bey arasında neler yaşanıyor?
Biraz daha.
Yaptım pasta e, böyle. Çok güzel oldu.
Benim mantılarımı da.
Şöyle e, çok güzel. E, isterseniz size köfte bile yapabilirim. E, bitirmiş. E, o ne? Mantı. Mantı. Mantı yapmış kardeşim. İçinde renk var mı?
Yok.
Yok mu? Tamam. Ee, iyi olmaması daha iyi. Evet arkadaşlar. Ee, videonun sonuna gelmek istemiyorum. Çünkü daha da uzasın istiyorum.
Biraz daha abi.
Ee, köfte e, şöyle köfte yapalım bu sefer.
Pasta yapacağım daha. Abi bir daha pasta yap.
Ee, köfte, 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 köfte hangi renk olsun? Müzik açayım da arkadaşlar biraz ev şenlensin. Kral Pop T V olmaz. Evet, bu da he, ikisi de reklam arkadaşlar. Ee, dakika on olmuş. Son beş dakikada çok güzel şeyler yapabiliriz inanırsak. Ee, Arkadaşlar şarkıları çok seviyorum. Şarkılar, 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 şarkılar. Ee, burada duymuyor olabilirsiniz ama ben şarkı söylüyorum.
Çarşamba akşamı
Bugün ne var? Ee, hangi film var bugün?
buharda pişmiş incecik kekir içinde
Hmm. Arkadaşlar bugün e, hangi
Kara Sevda.
çikolatasıyla
film olduğunu yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Bugün yazdım.
Ee, evet bugün yazın.
Senin yanında olduğunu hayatım boyunca başıma bana sahip çıkan bir babam varmış.
Ee, çiğ köfte mi yapayım? Yarısını çiğ köfte yapayım, yarısını normal köfte. Köfte böyle oldu. Köfte, köfte, köfteleri severim. Köfte, köfte, köfteleri severim.
Sudan sonra
Bu arada arkadaşlar e, N D N G Enes Batur'u takip etmiyorsanız takip edin.
Önce yürümeye Onca şeyde yaşayan bir kızım var benim, öyle mi?
Güzel bir adam. Küfür ediyor ama küfürü bile komik yani adamın, o kadar iyi seviyorum.
Seni herkes nefret eden benim. Nişanlılar inanmıyorsun.
Ee, ah, arkadaşlar bir normal çiğ köfte de normal şey.
Bir kere görsen bir kadın
Bir de lavaş yapmak istiyorum. Ee, <coughs> ikisi de çiğ köfte olsun, evet. Bir de upuzun bir lavaş yapacağım. Ee, benim şeyim buradaymış. Uğur kutusu. Evet, lavaş da bitti. Lavaş, lavaş, lavaş. Evet, e, çiğ köfteleri koyarız. Şöyle böyle saralım arkadaşlar. E, belki de bu sırada bayağı bir yaptı. Hop.
Alın size çiğ köfte. Alın. Ee, benim iki tane sanat eserim var. Yanınıza getirip göstermek istiyorum. Ee, şöyle. Bu arada arkadaşlar zil çalabilir. Kusura bakmayın. Annem işten gelecek çünkü. Bara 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 bara. Dakika on iki olmuş. Şöyle bir sanat eserim daha.
Abi bir dakika ben de göstereyim.
Huu. Arkadaşlar bu neyli pasta olduğunu bilmiyorum. O yüzden yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar arkası biraz dandik oldu ama önü çok güzel. Önemli olan önü. Ben bunu yiyeceğim. Yedim. Ee, şöyle bir de çiğ köfte dürümü yaptım. Ee, son bir dakikan var belki Orhan. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalını da bulmak istiyorsanız şurada sanırım şuradaki like'tan ee, şöyle bir, bu ne?
De
Pasta sanırsam. Ee, <coughs> mantı, mantı, mantılar ise şöyle arkadaşlar benim sanat eserlerim renkli, onunki renksiz.
mantı.
Ee, evet arkadaşlar görüşmek üzere.
Bozacak.
Kendinize iyi bakın. Git.
Bay bay.
Ee, arkadaşlar bu arada bir video daha çekeceğiz. Bu videoda da e, hamurla ilgili olacak bu sefer de. E, nasıl olacak hemen anlatayım. E, ne yapayım, e, ne yapayım diye düşünürken birden buldum. Şey, oyun hamurundan dev sürpriz yumurta. İçinden toy box çıkacak arkadaşlar. Veya oyun çıkar. Evet, oyuncak çıkabilir. Bu arada yan yan bakıp duruyorum arkadaşlar televizyona, kusura bakmayın. Televizyonumu seviyorum çünkü. Evet, televizyonu seviyorum. Çok şanslısın, böyle komik bir abin var. Değil mi? Şöyle çıkarıyorum. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalı da oldu demiştim. Bir daha diyeyim. Olmuştu.
Gözükmüyor.
Evet, gözükmüyor. Şunu şöyle koy kardeşim alınlarını.
Bir tane videom var.
Evet, bir videosu var. Hemen hızlı söylüyorum. Çünkü on beş dakikaya geliyor. on beş dakikayı eğer geçersem video yüklemiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz sağ, sağ sol alt tuşa beğenme veya beğenmemeye tıklayın. Eğer son yirmi saniye e, sol tuşa tıklayarak da sağ, sol alt abone olun. Görüşmek üzere. Yorum bırakmayı unutmayın.